Ortak Cumhurbaşkanı adayı denkleminde Türk milletine soykırımcı, Atatürk'e katliamcı diyen, P K K P Y D'yi terör örgütü görmeyen, bebek katili Öcalan için ışığımız diyen H D P olacak mı? H D P yönetimine bakanlık verecek misiniz?
Eğer H D P'li iki bakan, üç bakan kabinede olursa terörün bitirilmesi Türkiye açısından daha erken olur.
Pervin Buldan İçişleri Bakanı olabilir mi Barış Bey?
Ya arkadaş İçişleri Bakanı da olur,
Olmaz olmaz. Olabilir diyorsun.
Ee, İYİ Parti'nin de, milliyetçilerin de, C H P'nin tabanının da itiraz edemeyeceği P K K ile bağlantısı olmayan bir iki bakan vaat edilebilir yani.
Yani Millet İttifakı'nın seçilmesi durumunda H D P'li bir bakan pazarlığı yapılacak ve verilecek diye tahmin ediyorum.
evet. Evet.
Siyasetin en önemli mekanizması yasamadır. Yasamada başkan vekilliği yapan bir insan e niye bakanlık yapmasın yani?
H D P'nin neden bakan olmasın?
O zaman yasamayı da kaldırın değil ki kardeşim.
Ben
Terör örgütü P K K'nın mezarda tecrit ettiği otuz bin vatan evladı şehidimiz ne olacak? Babasız kalan evlatlar, evlatsız kalan analar, acıya tecrit edilen bu insanlar ne olacak? üç beş oy uğruna bunlara göz yummayız, boyun eğmeyiz, matematik hesaplarına ülkemizi feda etmeyiz diyorum.